Antarktika, bilinmeyenin beyaz örtüsü. altmış altı milyon yıl önce yemyeşil yağmur ormanlarıyla kaplı dinozorların dolaştığı bir cennet olan bu kıta bugün neden tamamen buzullarla kaplı? Gezegenimizin en soğuk ve izole kıtasının altında yatan sırlar neler? Efsaneler ve komplo teorileri bir yana, bilim insanları dört kilometre kalınlığındaki buz tabakasının altında neyi keşfediyor? on beş milyon yıldır sıvı halde varlığını sürdüren dünyanın altıncı en büyük gölü Vostok, buzullara hapsolmuş Himalaya büyüklüğünde dev dağlar ve aktif volkanik hareketlerin oluşturduğu yeraltı tünelleri. Şimdi bu gizemli kıtanın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyor ve buzulların altına gömülü zaman kapsüllerinin sırlarını keşfediyoruz. Dinozorların yok olduğu altmış altı milyon yıl öncesine gidiyoruz. Antarktika bugünkü kadar izole değil. Ormanlar ve yemyeşil bitki örtüsüyle çevrili dağlık bir yapıya ve oldukça ılıman bir iklime sahip. Yaz aylarında sıcaklık yirmi ila yirmi beş santigrat derece civarında. Kışın bile donma noktasının üzerinde. Devasa ormanlar birçok canlı türüne ev sahipliği yapıyor. Dinozorlar bu bölgede yaşıyor ve Antarktika'nın ormanlarında besleniyor. Gondwana süper kıtası halen daha parçalanma sürecini yaşıyor. O dönemde Antarktika, Avustralya ve Güney Amerika ile bağlantılı. Kıta, hayvanların Güney Amerika'dan Avustralya'ya geçişine olanak tanıyor. Güney Amerika'nın Antarktika'dan kopup Drake geçidinin oluşmasına daha otuz iki milyon yıl var. Bu arada Drake geçidi günümüzde deniz yüzeyinden başlayıp dört bin sekiz yüz metre derinliğe ulaşmaktadır. Burası on iki metreyi aşabilen dalgaları ve saniyede yüz elli milyon metreküp kadar hızlı akan güçlü akıntıları sebebiyle şiddetli denizleriyle ünlüdür. Güney Okyanusu'ndan gelen soğuk su ve kuzeyden gelen daha sıcak su burada çarpışarak güçlü ve enerjik girdaplar oluşturur. altmış altı milyon yıl önce yaklaşık on beş kilometre çapında bir asteroid Meksika'nın Yucatan Yarımadası'na çarparak yüz seksen kilometre çapında ve yirmi kilometre derinliğinde Chicxulub kraterini oluşturdu. Çarpma yüz milyon megaton T N T gücünde bir enerji açığa çıkardı ve nükleer kış olarak adlandırılan bir süreç başlattı. Atmosfere yayılan toz ve sülfatlar güneş ışığını engelleyerek küresel sıcaklıkları düşürdü, ekosistemleri çökertti ve dinozorların yok oluşunu tetikledi. Kraterin büyük kısmı günümüzde toprak ve okyanus tabakasının altında bulunmaktadır.
Antarktika o dönemde sıcak ve ormanlık bir kıta olsa da bu geçici soğuma ekosistemlerini etkiledi. Fakat Antarktika'nın buzullarla kaplanmaya başlamasına daha otuz iki milyon yıl vardı. Aradan geçen otuz iki milyon yıl boyunca tektonik plak hareketleri sebebiyle Antarktika, Güney Amerika ve Avustralya'dan ayrıldı. Bir yandan Antarktika ve Avustralya arasında tamamen açık bir deniz geçidi olan Güney Okyanusu oluşurken, diğer yandan Antarktika ve Güney Amerika arasında oluşan Drake geçidi sebebiyle Antarktik çevresel akımının oluşumu Antarktika'nın izolasyonunu daha da pekiştirdi. Bu geçidin açılması Antarktika'yı sıcak okyanus akıntılarından izole ederek kıtanın hızla soğumasına ve buzulların oluşmasına yol açtı. Sıcak sulardan izole olan kıtanın çevresindeki su soğudu. Karbondioksit, güneşten gelen ısıyı atmosferde tutarak dünyayı sıcak tutan bir gazdır. Daha fazla karbondioksit atmosferde daha çok ısı birikmesi sebebiyle ısınmaya, daha az karbondioksit ise dünyanın soğumasına neden olur. Kıta etrafındaki soğuk su atmosferdeki karbondioksiti emerek karbondioksit seviyelerini düşürdü. Kar yağışları arttı ve kalıcı buzların oluşumu başladı. Dağlar, göller, ormanlar ve hayvan fosilleri her geçen süreç daha fazla buz katmanı altında kalmaya devam etti. Kıtanın tamamının buzullarla kaplı hale gelmesi günümüzden beş milyon yıl önceye kadar sürdü. beş milyon yıl önce Antarktika'nın buzulları nispeten gençti ve daha az sıkışmış durumdaydı. Yeni oluşan buz tabakaları genellikle daha kabarık ve hafifti. Bu nedenle yükseklik günümüze oranla daha büyüktü. Yıllar boyunca yağan karlar ve yeni buzlar alttaki eski buz tabakalarını günümüze dek sıkıştırdı. Bu da buz tabakasının yükseklik olarak azalmasına neden oldu. Ancak kütle olarak kayda değer bir azalma olmadı. Günümüzde dünyanın toplam tatlı su rezervinin yüzde yetmişini barındıran bu kıtadaki buzulların tamamı erimiş olsa deniz seviyeleri yaklaşık altmış metre yükselirdi ve Topkapı Sarayı denizin yirmi metre altında kalırdı. Antarktika dünyanın en büyük buz tabakasıdır ve en kalın buz kütlesine sahiptir. Doğu Antarktika batıya göre daha soğuktur. Bu yüzden burada buz tabakası daha kalındır. Burada buz kalınlığı genellikle üç kilometre üzerindeyken bazı yerlerde dört nokta sekiz kilometreye kadar ulaşır. Batısında ise genellikle bir ila üç kilometre arasında değişir. Antarktika'da yosunlar, likenler ve bazı mikroskobik bitkiler dışında bitki örtüsü bulunmaz. Kıtada yaklaşık yetmiş aktif araştırma istasyonu vardır. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait McMurdo İstasyonu, Rusya'nın Vostok İstasyonu ve ülkemize ait Türk Bilimsel Araştırma Kampı bunlardan bazılarıdır. iki bin on dokuz yılında ülkemiz tarafından kurulan bu kamp, Türkiye'nin kıtada kurumsal bir varlık gösterme ve bilimsel araştırmalarını sürdürebilir hale gelme hedefinin ilk somut adımıydı ve gelecekte kurulması planlanan kalıcı bir Türk bilim üssü için bir başlangıç noktasıdır. Türkiye, Antarktika Antlaşması sistemine dahil bir danışman ülke olma hedefini desteklemek amacıyla bu projeleri yürütmektedir.
Antarktika'da bugüne kadar ölçülen en düşük sıcaklık bin dokuz yüz seksen üç yılında Vostok istasyonunda eksi seksen dokuz nokta iki santigrat derece ile kaydedilmiştir. yirmi yedi Ocak bin sekiz yüz yirmide Rus İmparatorluk Donanması'nda kaptan olan Bellingshausen, Antarktika kıtasını ilk kez kayıtlara geçen şekilde gördü. O sırada amiral gemisi Vostok olan bir keşif gezisine liderlik ediyordu. Vostok Rusça'da doğu anlamına gelmektedir. Sovyetler tarafından bin dokuz yüz elli yedide Antarktika'da coğrafi Güney Kutbu'ndan yaklaşık bin üç yüz kilometre uzaklıkta bulunan oldukça izole bir bölgede bir araştırma tesisi inşa edildi. Bellingshausen'ın macerasını onurlandırmak için bu tesise Vostok İstasyonu adı verildi. Bu isim oldukça anlamlıydı. Vostok İstasyonu Doğu Antarktika buz tabakası üzerine inşa edilmişti. bin dokuz yüz ellilerde toplanan sismik verileri incelerken Rus coğrafyacı Andrei Kapitsa, Doğu Antarktika'da buz tabakasının altında Vostok İstasyonu civarında büyük bir sıvı göl olabileceğinden şüphelenmeye başladı. Bilim insanları buz tabakalarının kalınlığını ölçmek için yeraltı radar teknolojilerinden faydalanırlar. Bu yöntemle önce yüksek enerjili radyo dalgaları buzullara, buz tabakalarına veya buz örtülerine gönderilir. Eğer yankılar geri dönerse bu donmuş suyun yapısal özellikleri hakkında önemli bilgiler ortaya çıkarabilir. bin dokuz yüz altmışlar ve bin dokuz yüz yetmişlerde bu teknoloji Antarktika genelinde buzaltı göllerinin varlığını tespit etmeye başladı. Görüldü ki Kapitsa'nın öngörüsü tamamen doğruydu. Bir radyo yankı araştırması ve uydu üzerinden yapılan ölçümler sonunda Vostok istasyonunun yakınlarında devasa bir gölün gömülü olduğunu doğruladı. Bu keşif Nature dergisi tarafından duyuruldu. Yaklaşık dört kilometrelik buz tabakası altında bir göl donmadan nasıl sıvı halde kalabiliyordu? Vostok Gölü yüzeyi ile göl arasındaki yaklaşık dört kilometre kalın buz tabakası nedeniyle doğrudan insanlar tarafından keşfedilmemişti. Ancak sismometreler ve buza nüfuz eden radarlar sayesinde gölün yapısı hakkında önemli bilgiler elde edilmiştir. Uzunlamasına bir yapıya sahip olan gölün yaklaşık iki yüz elli kilometre uzunluğa ve elli ila seksen kilometre arası bir genişliğe sahip olduğu keşfedildi. beş yüz metreye uzanan derinliğiyle sahip olduğu beş bin dört yüz kilometre küp sıvı haldeki su bilim insanlarını şaşkınlığa uğrattı. Yapılan radar taramalarında gölün orta kesiminde bir adanın da bulunduğu tespit edildi. Bilim adamları buz tabakasının devasa ağırlığının gölün üzerindeki su moleküllerine çok yüksek bir basınç uygulaması nedeniyle oluşan basıncın suyun donma noktasını düşürdüğü sonucuna vardılar. Normalde su sıfır derecede donar. Ancak yüksek basınç altında suyun donma noktası daha düşük sıcaklıklara kayar. Vostok Gölü'nde buzun ağırlığından dolayı suyun donma noktası tahminen eksi iki santigrat derece ile eksi üç santigrat derece civarına düştüğü düşünülmektedir. Bu durum gölün sıvı halde kalmasına olanak sağladı.
Ayrıca dünyanın iç katmanlarından yayılan jeotermal enerji gölün sıvı halde kalmasına katkıda bulunur. Dünyanın çekirdeğinden gelen ısı sürekli olarak yükselir ve kaya yatağındaki buzu eriterek göl suyunun donmasını engeller. Bu iki faktör gölün on beş milyon yıldır buz tabakası altında sıvı olarak kalmasını sağlamıştır. bin dokuz yüz doksan yılında başlayan sondaj çalışması bin dokuz yüz doksan iki yılında gelindiğinde iki bin beş yüz üç metre derinliğe ulaşmıştı. bin dokuz yüz doksan sekize kadar sondaj çalışmaları devam etti ve üç bin beş yüz seksen metreye gelindiğinde birikmiş buz tabakasına ulaşıldı. Bu tabaka üzerindeki devasa buzul kütlesinin buz halindeki tortusuydu. Göl bu buz tabakasının hemen altındaydı ve çok yaklaşılmıştı. Fakat çalışmalar aniden durduruldu. on beş milyon yıldır buzulların altında adeta bir zaman kapsülü içinde korunan mikroorganizmalar ve diğer canlılar günümüzün bakterileri ve mikroplarıyla herhangi bir şekilde karışmamalıydı. Araştırmacılar suya giren toksik kimyasalların yalnızca yeraltı gölündeki araştırmaların sonuçlarını bozmakla kalmayıp, aynı zamanda on beş milyon yıllık izolasyon boyunca orada var olabilecek herhangi bir yaşamı da yok etme tehlikesi altında olduğundan korkuyorlardı. Yani bilim insanları şimdi ekosistem için daha az tehlikeli bir sondaj yöntemi geliştirme göreviyle karşı karşıyaydı. Bu bilimsel araştırmalara sekiz yıl daha ayrıldı. Su örnekleri elde etme çalışmaları ancak iki bin altı yılında yeniden başlatıldı. Ancak yeni yöntemlerle bile Antarktika seferine katılanlar hala arzu edilen göle kadar sondaj yapamadılar. Bu sistemi geliştirdiklerini iddia eden Rus bilim adamları sondaj çalışmasına devam etti. iki bin sekiz yılında üç bin altı yüz altmış sekiz metreye gelindiğinde sondaj boruları sıkıştı. Ya teknik arızalar ya da düzensiz finansman yüzünden zor durumdaydılar. Çalışılan derinlikteki yüksek basınç ve soğuk iklim koşulları çalışmaları çok zor bir hale getiriyordu. Nihayetinde iki bin on bir yılına gelindiğinde üç bin yedi yüz altmış dokuz metre derinlikteki buzlu su sınırına ulaşıldı. Kaderin bir cilvesi olarak bu gölü keşfeden Andrei Kapitsa aynı yıl vefat etti. Fakat sorunlar devam ediyordu. Bu derinlikteki sıvı haldeki su eksi altmış derecedeki buzul kütlesine doğru yukarı çekildiğinde donacaktı. Bu sorunun çözümü için iki yıl daha çalışıldı ve sonunda ilk numune alındı. Eski iklim koşullarını incelemek için bir buz çekirdeği çıkartma çalışması olarak başlayan Vostok sondaj projesi bambaşka bir boyut kazanmıştı. Ancak daha sonra fon eksikliği nedeniyle çalışmalar durduruldu. Gölü araştırmak için ikinci bir operasyon iki bin on beş yılında gerçekleştirildi ve bu sefer girişim nihayet sonuç verdi. Alınan örneklerde çeşitli organizmalara ait kırk dokuz D N A dizisi keşfedildi. Bunların çoğunun gezegenin yüzeyinden olduğu kabul edilirken sadece ikisi biyologların gerçekten ilgisini çekti.
Örneklerden biri teoride çoğunlukla bataklık topraklarında yaşaması gereken ve kesinlikle yüksek basınç ve aşırı düşük sıcaklıklar altında buzul sularında yaşamaması gereken bir su bakterisine benziyordu. Diğer örnek bilim insanları için tamamen yabancıydı ve genomu bilinen türlere yüzde seksen altı benziyordu. Vostok Gölü'nden alınan su örneklerinin incelemesinden sorumlu olan Sergey Bulat şöyle diyor. iki bin on altıda keşfini doğruladığımız organizmanın D N A'sını nereden geldiğini açıklamadan ortaya çıkarsaydık bize bunun dünya gezegeninden olup olmadığı sorulurdu. Ancak araştırma finansal sebeplerden ötürü tekrar durdu. Vostok Gölü'nün daha derin seviyelerini keşfetmek için daha fazla fon sağlanması politika değişikliği nedeniyle durduruldu. Öncelik artık Kuzey Kutbu'na verilecekti. Ancak Sergey Bulat daha önce elde edilen örnekleri incelemeye devam etti ve iki bin on sekiz yılında Vostok Gölü'nün bir başka sakinini keşfetti. Bu bakteriler Vostok Gölü'nün sularında neredeyse hiç bulunmayan organik maddelerle beslenmekteydi. Bu nedenle daha derinlerde besin açısından zengin yerler olduğu kanaatine vardı. Birçok bilim insanı Vostok'un Jüpiter'in donmuş uydularında var olabilecek ekosistemler için iyi bir model olduğunu düşünüyor. Yapılan araştırmalarda kilometrelerce derinlikteki Antarktika buzları altında Vostok dışında yetmişten fazla göl tespit edildi. Vostok Gölü'nün keşfi hala erken aşamalarında ve keşfedilmeyi bekleyen çok fazla şey var. Teknoloji ilerledikçe bilim insanları gölü daha ayrıntılı bir şekilde keşfetmeyi, derinliklerini haritalamak ve yaşam belirtileri aramak için su altı robot araçları kullanmayı umuyor. Vostok Gölü dünya keşfinin son büyük sınırlarından biri olmaya devam ediyor. Gezegenimizin geçmiş gizemlerine ve en beklenmedik yerlerde yaşam olasılığına dair bakışlar sunan gizli bir dünya. Ancak böylesine uç bir ortamda faaliyet göstermenin gerektirdiği zorluklar ilerlemenin yavaş ve dikkatli olmasına neden oluyor. Bu gizemlerle dolu kıta, buz tabakası altında bilinmeyen bir dünyanın gizemlerini saklamaya devam ediyor. Vostok Gölü'nde bulunan biyolojik çeşitlilik bunlardan sadece biri. Günümüzde bilim insanları Antarktika'nın yeraltı mağaralarında yeni keşifler gerçekleştiriyor. Bu mağaralar kıtanın sahip olduğu dağların volkanik faaliyetleriyle ilişkilidir. Antarktika'da bin dokuz yüz elli sekiz yılında gerçekleştirilen radar taramalarıyla keşfedilen Gambutsev Dağları, Himalayalar kadar büyük bir dağ zinciridir ve tamamen buzulların altındadır. Kıta yüz otuz sekizden fazla volkanik dağa ev sahipliği yapmaktadır ve bunların sadece otuz tanesi buzulların üstündedir. Erebus Dağı, Antarktika'nın en ünlü ve aktif volkanik dağıdır. üç bin yedi yüz doksan dört metre yüksekliğindedir ve buzul katmanları altında yaymış olduğu sıcaklık ile buz tünelleri ve mağaraların oluşmasını sağlamaktadır. Buzul yüzeyinin eksi altmış derece olmasına karşın bu mağaralarda sıcaklık eksi yirmi derecelere kadar yükselmektedir. Mavinin farklı tonlarına sahip bu doğa harikası aynı zamanda birçok canlıya ev sahipliği yapmaktadır. Vostok Gölü'nde olduğu gibi bu mağaralarda da gün ışığı olmadan yaşayan mikroorganizmalar diğer gezegenlerde de buzulların altında yaşam olma ihtimalini güçlendiriyor. Bilim insanları günümüzde bu doğal oluşumları incelemek için teknolojinin en ileri seviyesindeki araçlardan faydalanıyor.
İklim değişikliğiyle sıcaklıkların artması, milyonlarca yıldır burada yaşayan canlı popülasyonlarının yok olma sürecine katkıda bulunuyor. Antarktika, milyonlarca yıl öncesine ait bilgilerin saklı merkezi olarak gelecekte dünyanın antik tarihini bizlere öğretmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.